Merhaba. Derin, bunlar da ne acaba?
Oyuncak.
Bunlar tren rayları. Hadi rayları yapalım. Bak buraya takabilirsin. Böyle buraya. Hı hı. Evet. Bak buraya gelecek şöyle. <laughs>
Şeyde.
Bunu da tak. Bunları da birleştir.
Sonra. Sonra.
Bunu da.
Kapı takalım.
Evet, buraya köprü takmalıyız. Şunları çıkartalım. Tam buraya. <laughs> Evet, içine girebilirsin.
Dur bakalım kapı takalım ben kapıyı. Taktım.
<laughs> Evet, çok güzel taktın.
Bu kapı var mı?
Bu sonrayı da takalım.
Yok olacak. Anne.
Efendim kızım?
Ay.
<gasps> Bu bilet istasyonu. Onu da bak burada da dur, geç. Dur, geç. <laughs> Onu da buraya koyalım.
Şuradaki şuna oldu bak.
Evet, buraya koyacağız.
Çıkacak. Çıkacak şimdi.
Hı, işte böyle.
Çıkacak ama. Çıkacak.
Anneciğim böyle olacak. Bak buradan stop. Tren gelirken burada duracak. Stop. Sonra geçecek. Stop. Geçecek. <laughs>
Sen nereye gidecek oradan?
Aa, tren nerede?
Nerede? Gitti. Bakın gitti. <laughs> Sen geldi. Bak tam koyacağım oradan. Sen gidiyorum.
Evet, çünkü yolcusu daha binmedi. Yolcusu binsin sonra gidecek.
Zaten düşündük kuda. Tamam.
Tren yolcusunu götürdü. Bay bay inek. Bir tane daha yolcumuz var. <laughs> Bakalım. <laughs> Tren geldi. Domuz da binebilir. Koyalım mı domuzu da?